Merhaba, iyi akşamlar. Maçı kazandınız. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi maç güzeldi. Karşı takım zaten çok sevdiğim dostlarım. Onların buradan tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Arkadan geçiyor. Geçmiş olsun şimdiden.
Abim teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasın. Vallahi güzel maçtı. İyi geçti. Attığım bir frikik golü vardı. Onu benim yeğenime, yani kardeşimin oğluna armağan ediyorum. Kadir'ime gelsin. Onu buradan öpüyorum. Geri kalan sana bırakıyorum.
Bugün Samir her zaman gibi üst düzey performans sergiledi. Bilmiyorum, haftanın gollerine iki tane Samir'in gollerini herhalde eklersiniz diye düşünüyorum. Bir tanesi de Ruhi'nin golü, onu da buradan tebrik ederim. Kürşat'a, Doğan'a, bugün bize ayrıyeten destek olmaya gelen Berat kardeşime, bugün oyunda yoktu da ilerleyen maçlarda bizlerle olacak. Emirhan Genç kardeşime, Ozan'a, hepsinin ayaklarına sağlık. Güzel bir galibiyet oldu. Maç maç gidip kazanmaya devam edeceğiz. Emin adımlarla. Sizlere teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Sağ olun.